Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, nasılsınız? Geçen kampımıza söz verdik. Fakat belli başlı sebeplerden ötürü çekimlerimizi yapamadık, doğayla buluşamadık.
Bu geçen iki hafta süresince ufak tefek işlerimiz oldu. Çekim aletlerimizi yeniledik. Artık yeni ekipmanlarımızla sizlerle olacağız. Bu sizlerle olamadığımız zamanlarda da aslında boş durmuyoruz. İlla ki bir etkinlik yapıyoruz, bir organizasyona gidiyoruz. Bu tarz yapmış olduğumuz etkinliklerde de video alıp da yüklemeyi planlıyoruz farklı bir kanal adıyla. Bu içerikler de ilginizi çekerse o kanalımızdan yayınlayacağız. Buradan da sizlerle duyuracağız. Hani bu konuda da yorumlarınızı altta belirtebilirsiniz. Bizim düşüncemiz bu yönde.
Aykut da dediği gibi kampa çıkamadığımız haftalarda bu tarz etkinlikler yapıyoruz. Sizleri videosuz bırakmamak adına bizler de böyle bir karar aldık, düşündük ama bu kanalın düzenini bozmak da istemiyoruz. Farklı bir kanalda olacağız.
Çünkü bu kanal tamamen doğa severlerin buluştuğu bir kanal. Diğer kanalda her türlü videomuz olacak. Yani İstanbul'u gezerken, yemek yaparken vesaire bu tarz içerikler yayınlamayı planlıyoruz. Onu da zaten söylediğimiz gibi buradan sizlere duyuracağız.
Evet, şimdi gelelim son videomuzdaki masayı kazanan arkadaşımıza. Şöyle bırakıyorum kazanan arkadaşımızı. Ee, şimdiden güzel günlerde kullansın diliyorum. Instagram'dan bize ulaşırsa çok sevinirim. Gönderimde hızlıca yapabiliriz.
Bu hediyeleşme konusuna Ramazan ayı içerisinde bir ara vereceğiz. Buraya ayırdığımız bütçeyi Ramazan olmasından dolayı farklı alanlarda kullanmayı planlıyoruz. Evet, biz hızlıca kurulmaya geçelim. Yani iftar saatine de yolda yakalandık zaten. Şimdi kurulma aşamasında hızlıca bir yemek yapalım. Karnımızı doyuralım çünkü çok güçsüz düştük.
Bu videoda sesimizi çok yormak istemiyoruz. Çünkü ikimiz de birazcık rahatsızız. Şimdi kurulmaya geçelim.
Hadi geçelim. Nasıl kurulacağız, nereye kurulacağız bilmiyorum. İyice zifiri karanlık çöktü.
En azından bildiğimiz bir yer.
Bildiğimiz bir yer canım.
Ama çok karanlık.
Karanlıkta bile kuruluruz.
Düştü. Kocaman ateş yapacağım sana.
Al bunu. Al bu örtüsü. Nereye gittin?
Geldim, geldim, geldim.
Nereye gittin?
Geldim.
Şunları direkt koyabilirsin içine. Hepsini birden koy içine.
İçine hepsini.
Koy koy.
Şey, ateş tutuşları bulamadım zaten.
Getireceğim.
Buldun mu ki?
Geçen seferkilerden var.
Buyur bakalım.
Temiz. Hemen dağıldı. Temiz.
Hadi bakalım. Ne zaman geçecek bu öksürük bilmiyorum ama hayırlısı. Şeker attın mı bana?
Tamam.
Karıştırdın.
Karıştırdım.
Teşekkür ederim. Hadi Allah kabul etsin bakalım. <laughs> Afiyet olsun.
Bak.
Ne oldu?
Bak sineğe bak bak.
Niye canım, protein o ya.
Al onu ya. Gel sehpa koyalım.
Ne olacak ondan ya? Dur ben alırım onu. Uçururum.
Ya ya yap al. Sehpa koy onu. Ah sineği de ye.
Seni niye yiyeyim ya? Ama görmesek yiyeceğiz. Görmeden de yedin belki de az önce.
Aa, aa, baktım. Yaz gelince çok zor oluyor kalkmak.
Ramazan'dan sonra istikamet yaylalar. Sineğin, böceğin az olduğu yerler, soğuk olan yerler. Trakya'da sinekten geçilmiyor yoksa.
Yok, yine de ben bekleyeyim sinyali.
İstemiş. Ve zirveye çıkar çıkmaz yeni bir şey görmüş ve ölmüş.
Birdenbire mi?
Evet.
Kimde sıra? Yazı tura atalım. Havadayken söyleyin. Kıçın, tank sende. Yerlerinize. Pekala. Tank. Hadi. Hadi tank.
Canım.
Oldu.
Günaydın. Kalkmayacak mısın? Küboşum.
Canım.
Canım. Ne yapıyorsun?
Ya çok.
Kaç oldu?
Oo çok oldu.
Kaç saat? Ha? Dokuz.
Ben yedide uyanmıştım ama.
Maşallah. Ben yediden beri dışarıdayım.
Ama ben yedide uyanmıştım. Seni bekliyordum.
Nereye beni bekliyordun ya? Beni dışarı gönderdin, yattın tekrar.
Ya ne güzel görünüyor.
Çok güzel yağıyor, hadi. Kahvaltı derdimiz de yok zaten.
Ya
Çık dışarı bir an önce. Gezelim dolaşalım. Hava çok güzel. Ben iki saattir dolaşıyorum.
bir şey diyeceğim sana. Çadır çok soğuktu, öyle deme. Çıkamadım o yüzden.
Şu an sıcak mı?
Evet, fena değil. Of.
Hadi bekliyorum seni dışarıda.
Tamam.
Günaydın. Amma uyudum be.
Aa.
Ateşimiz geçti. İki defa para kaptım. Bir de üstüne odun falan koydum. Yandılar ama şu büyükler kolay tutuşmuyor tabii.
Tamam, o iş bende. Hadi bana ayakkabımı bul.
Ayakkabın ama.
Evet.
Arabanın sağ ön kapısında.
Onun üstünü biraz şunlarla doldurayım dur.
Tamamdır bu iş.
Bir saat yok. Nerelere gitti?
Sanırsın kuşlara tüfek doğrultuyorum. Konuyor dala. Kamerayı doğrultuyorum. Tam basacağım, uçuyor. Öyle aşağıya yürüdüm. O aşağıdaki kamp yapanların yarısına kadar. Sonra yukarı yürüdüm. Böyle böyle gittim geldim. dört beş defa gittim geldim.
Evet ya. Gelmiş. Ya ilkbahar kampı.
Tamam. Tamam. Ahmet gel. Bırak abi.
Ne yine? Bir şey yapacağım. Kalkabilirim. Ayağım kaydı.
Evet, bir kampın daha sonuna geldik. Yani çok kısa sürdü. Hem ekipmanları denemek adına hem de sizlerle buluşmak adına çıkalım istedik.
Bir önceki videoda bizimle iletişime geçen Meltem Ekin Hanım vardı. Ee, onun da küçük kızçesi bizi seyrediyormuş. Buradan küçük izleyicilerimin hepsine Sevgiler. Meryem Sena'ya da kucak dolusu böyle öpücükler gönderiyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım bir sonraki doğa buluşmamız çok daha güzel olur.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza lütfen abone olun. Videoyu da beğenirseniz çok memnun oluruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Yorumlarda görüşürüz.
Hadi bakalım. Arabaya.
Hadi bakalım gidelim. Kuşlar. Sizi burada unutmuşuz. Hadi gidelim.